Ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Esasında Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak aşağı yukarı sürekli yurt dışından meclis başkanları ve meclis heyetlerini ağırlamaktan ayrı bir onur duyuyoruz. Bu Türkiye'ye karşı olan ilginin artmakta olduğunu gösteren önemli göstergelerden birisidir. Aynı zamanda parlamenter diplomasinin bir gereği olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi heyetleri sürekli olarak yurt dışındaki uluslararası toplantılarda Türkiye'nin tezlerini, görüşlerini anlatabilme imkanına kavuşmaktadırlar. Bu vesileyle Büyük Millet Meclisimizin uluslararası alandaki bu faaliyetlerinin bizim için, Türkiye için önemli bir çaba olduğunun altını çizmek isterim. Macaristan'la Türkiye arasındaki ilişkilerin başlangıcının 100. yılı dolayısıyla bu yıl hem burada hem Macaristan'da ortak kültür yılı olarak ilan edildi. Ve bu kültür yılı kapsamında planlanan gösterilerin, etkinliklerin tamamına yakınının bittiğini, bunların gerçekleştiğini, hatta yılın sonuna kadar planlanandan daha fazla etkinliklerin de gerçekleştirileceğini karşılıklı olarak görüştüğümüzde bir kere daha anladık. Bundan dolayı özellikle bu gün burada gerçekleşecek olan programlara verdikleri büyük destek dolayısıyla değerli mevkidaşıma ve Macaristan Meclisi'ne yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Biraz sonra bir serginin açılışını, ardından da bu salonda bir müzik dinletisini hep birlikte izleyeceğiz. Değerli basın mensupları, Türkiye ile Macaristan arasındaki ilişkiler özellikle son dönemde her iki ülkenin lideri Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Macaristan Başbakanı Viktor Orban'ın yakın işbirlikleri, dostlukları çerçevesinde büyük bir mesafe kat etmiştir. Stratejik ortaklık seviyesindeki ilişkilerimiz geçtiğimiz yıl Aralık ayında Sayın Cumhurbaşkanı'nın Macaristan'a yapmış olduğu gezi sırasında geliştirilmiş stratejik ortaklık seviyesine çıkartıldı. Bu şu demektir, bu ikili ilişkiler bakımından uluslararası bağlamda tanımlanabilecek daha üst bir seviye yoktur. Macaristan'la Türkiye mükemmel bir ilişkiyi geliştirmiştir ve çok güzel bir ivme yakalamıştır. Bu ilişkilerimiz sadece siyasi olarak gerçekleşen yakın ilişkilerin ötesinde iki milletin var olan kültürel ve tarihi benzerliklerinden de beslenmektedir. Bu anlamda hem toplum yapısı itibariyle, hem kültürel benzerliklerimiz itibariyle, hem tarihi köklerimiz itibariyle her iki ülkenin de birbirlerine yakınlaşmasını kolaylaştıracak bir zeminin olduğunu bir kere daha teyit etmek isterim.
Ayrıca birçok meselede ortak yaklaşımlara sahip olunması, yine ticaret başta olmak üzere ikili alanda çok sayıda işbirliğinin geliştirilmiş olması da Türk-Macar ilişkilerinin daha ileriye götürülmesi için fevkalade önemli adımlar olmuştur. Örneğin iki ülke arasında 4 milyar dolar seviyesine gelen ikili ticaret hacmi yakın zamanda hedef olarak konulan 6 milyar dolar seviyesine çıkacağına ümit ediyoruz ve bu alandaki çalışmaları karşılıklı olarak destekliyoruz. Yine benzer şekilde savunma sanayi başta olmak üzere sanayide, turizmde, eğitimde çok yönlü olarak ilişkiler devam ediyor. Türkiye ile Macaristan bu ilişkilerini de daha geliştirecek noktada çalışmalarını sürdürüyor. Ayrıca bu dönem Macaristan'ın Avrupa Birliği dönem başkanı olmasının da Türk-Macar ilişkilerini geliştirmesi bakımından fevkalade önemli olduğunun altını çizmek isterim. Macaristan Avrupa Birliği'nin genişlemesinden yana olmuş ve bu çerçevede de Türkiye'nin Avrupa Birliği perspektifine hep destek vermiş olan dost ve yakın irtibatımız olan müttefik bir ülkemizdir. Ümit ederim ki Türkiye'nin Avrupa Birliği ilişkileri bakımından Macaristan'ın dönem başkanlığı yararlı olacak ve Türkiye Avrupa Birliği yakınlaşmasına katkı sağlayacaktır. Yine aynı şekilde bölgemizde barışın sağlanması konusunda özellikle Avrupa'da Rusya-Ukrayna arasında devam eden çatışmanın, gerilimin sona erdirilmesi konusunda da Macaristan'la yakın görüşlere sahip olduğumuzun altını çizmek isterim. Çünkü devam etmekte olan bu savaş sadece Rusya ile Ukrayna arasında bir gerilim olmanın çok ötesine geçmiş, Rusya ile bütün Avrupa'nın, hatta Rusya ile bütün Batı'nın ortak savaşı haline dönme potansiyeline sahiptir. Bu çerçevede ümit ediyoruz ki Türkiye'nin başından beri ortaya koyduğu, her ikisiyle de komşu olan, her ülkeyle de yakın ilişkisi olan bir ülke olarak Türkiye'nin ortaya koyduğu barış perspektifi karşılık bulur ve Rusya-Ukrayna gerilimi başta olmak üzere bölgedeki bütün gerilimlerin sona ermesi mümkün olur diye düşünüyoruz. Bu vesileyle bir kere daha değerli mevkidaşıma Türkiye'ye yaptıkları bu güzel ziyaretten dolayı, bizim davetimizi kırmayıp davetimize icabet ettiklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Gerçekten fevkalade ciddi şekilde ve çok güçlü bir şekilde Türk-Macar Kültür Yılı etkinliklerinin Türkiye ayağına vermiş oldukları büyük destek dolayısıyla tebrik ve teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Ümit ediyorum ki önümüzdeki yıl gerçekleştirilecek 2025 yılı Ortak Bilim ve Teknoloji yılında da Türk tarafı olarak bizler ve Macaristan tarafı olarak değerli mevkidaşım ve Macar Parlamentosu üzerine düşeni gerçekleştirerek bilim ve teknolojide Türkiye'nin ve Macaristan'ın geldiği noktayı bütün dosta düşmana gösterecek etkinliklere ev sahipliği yapacaktır. Önümüzdeki sene gerçekleşecek bu etkinliklerin bu yıl gerçekleşen ve devam etmekte olan kültür etkinlikleri kadar başarılı olmasını temenni ediyorum. Sayın Başkan'a ülkemizi ziyaretleri, Türkiye demokrasisinin kalbi olan, milli iradenin tecelligahı olan, milletin sesinin merkezi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ziyaretleri dolayısıyla teşekkürlerimi bir kere daha ifade ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Tisztelt Hölgyeim és Uraim, engedjék meg, hogy önök előtt is nagy tisztelettel megköszönjem Numan Kurtulmuş házelnök úr meghívását.
Beyefendiler, müsaadenizle ben de Sayın Başkan Numan Kurtulmuş'un daveti için çok teşekkür etmek istiyorum.
Lehetővé tette számomra, hogy immáron harmadik alkalommal is képviseljem hazámat hivatalos minőségben itt Ankarában török barátainknál.
Mümkün kıldığı için, üçüncü defa ülkemi temsilen burada bulunabildiğim için, Ankara'da bulunabildiğim için, Türk dostlarımızı ziyaret edebildiğim için heyetim adına da teşekkür ediyorum ve tüm
Köszönöm a delegáció nevében is, és köszönöm mindazok nevében is, akik a elnök úr által említett kulturális évad szervezői,
Sayın Başkan tarafından belirtilen Kültür Yılı organizasyonunda bulunanlara da teşekkür etmek istiyorum
akik megkapták azt a lehetőséget, hogy a magyar kultúra egy szeletét bemutassák itt török közönség előtt.
ki Macar kültürünün bir dilimini tanıtmak imkanı buldular.
Tegnap előtt Isztambulban éppen egy Bartók estben volt szerencsénk részt venni nézőként, amely estet a Magyar Olajipari Társaság, a MOL és a TPAO szponzorált, ami így dupla örömet okozott számunkra, hiszen nem csak egy kiváló kulturális élményben volt részünk, hanem szemtanúi lehettünk annak, hogy a két ország erős cégei hogyan viseltetnek felelősséget kétoldalú kapcsolatok építése iránt, nem csupán a saját üzleti érdekeik mentén, hanem akár a kultúrára is kitekintve.
İstanbul'da dünden önceki gün Bartok gecesi düzenledik ki bu gecede Macar Petrol Ürün Anonim Şirketi MOL ve TPAO'nun destekleriyle, sponsorluğuyla çok değerli bir kültürel etkinlikte yer aldık, etkinliğe katıldık ki iki ülke güçlü hedeflerinin gerçekleştirilmesinde sadece ticari ilişkilerde değil, kültür gibi değerlerimiz arasında da değerli çalışmalar yapmaktayız.
Ez szimbolikusan is mutatja, hogy a kétoldalú török-magyar kapcsolatok azok nem csak erősödnek, hanem szélesednek is, egyre több területre terjednek ki, és bátran elmondhatjuk, Recep Tayyip Erdoğan elnök úrnak és Orbán Viktor miniszterelnök úrnak is köszönhetően, akik Inspiráló erővel vettek részt ezeknek a folyamatoknak az elindításában.
İkili taraflı ilişkilerimiz sadece güçlenmekte değil, daha da genişlemektedir de birçok alanda ve cesaretle Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Viktor Orban Sayın Başbakan da bu süreçleri başlattıkları için, bu verdikleri
Ma egy sikeres másfél évtizedre tekinthetünk vissza, a kétoldalú kapcsolatok egy újabb sikeres fejezetét magunk mögött tudva.
bu girişimler için teşekkür etmek istiyoruz ve artık kısa zamanda bu kültür yılını tamamlamış olacağız.
De ahogy elnök úr is utalt rá, ez nem egy lezárt fejezet, hanem szeretnénk ezt még inkább folytatni, akár a kereskedelmi kapcsolataink vagy a turizmus bővítésében, akár a tudományos kutatás, az innováció terén, akár az oktatási intézményeink közötti kapcsolatok bővítése terén is.
Bu tabii böyle bitirilmiş bir dönem süreç değil. Bunu devam ettirmek istiyoruz ve ister ticari ister turizm alanında genişleme yapmak istiyoruz. İlişkilerimizi genişletmek istiyoruz. Kültür ve bilim ve inovasyon alanında olsun, diğer alanlarda olsun genişletmek istiyoruz.
Fontos csatlakoznom az Európai Uniós csatlakozási kérdés elnök úr által történt említéséhez, ugyanis szeretném önök előtt is egyértelműen és világosan leszögezni, hogy Magyarország az Európai Unió tagállamai között a legelkötelezettebben támogatja a bővítést, mindenekelőtt Törökország mielőbbi tagfelvételét.
AB katılım süreciyle ilgili olarak Sayın Başkan'ın belirttiği, ben sizlerin önünde de net olarak söylemek istiyorum, vurgulamak istiyorum ki Macaristan AB üye ülke devletler içinde genişlemeyi en bağlı şekilde desteklemektedir. Ve de bu genişleme üyeliğe alınmasını desteklemektedir.
Látjuk, hogy milyen hosszú, immáron történelmi távlatra visszanyúló folyamat, amely megrekedt sajnálatos módon a 2000-es évek elején, holott mi nekünk magyaroknak az a meggyőződésünk, hogy nem csupán Európának van, vagy nem csupán Törökországnak van szüksége Európára, hanem Európának is szüksége van Törökországra.
Bu çok uzun bir süreç oldu. Maalesef durmuş durumda. Biz Macarların bu konudaki görüşü sadece Avrupa'nın, sadece Türkiye'nin değil Avrupa'ya ihtiyacı, Avrupa'nın da Türkiye'ye ihtiyacı bulunmaktadır.
Sőt, hogyha az Európai Unió előtt álló kihívásokat és az arra adott elégtelen, rossz válaszokat tekintjük, akkor talán még az a megállapítás sem túlzás, hogy ma már Európának nagyobb szüksége lenne Törökországra és a többi délkelet-európai ország csatlakozására, mint amennyire Törökországnak, illetve ezeknek az országoknak szükségük lenne az Európai Unióra.
Hatta AB önündeki zorlukların yetersiz cevapları, yanıtları düşünürsek Avrupa'nın hatta daha fazla ihtiyacı olduğunu söyleyebilirim Türkiye'ye ve Türkiye'nin olduğundan ve diğer Balkan ülkelerinin olduğundan AB'ye ihtiyacından daha fazla AB'nin ihtiyacı var.
Mindazonáltal mi nem csupán az összeurópai érdekek mentén tartjuk ezt fontosnak, hanem a saját nemzeti érdekeink szempontjából is kulcskérdésnek tekintjük a mielőbbi bővítést.
Ve tüm Avrupa'nın çıkarları için değil, kendi milli çıkarlarımız bakımından da anahtar konumunda görüşüyoruz, bir daha görüyoruz genişlemeyi.
Ugyanis azt látjuk, hogy Törökország is hasonlóképpen a balkáni országokhoz azoknak a táborát erősítenék az Európai Unióban, akik az Európai Unióra
Türkiye gibi Balkan ülkelerinde Avrupa Birliği'nde Avrupa Birliği'nin
nehezedő kihívásokra olyan válaszokat szeretnénk adni, amely válaszok a nemzeti szuverenitáson, Európa sokszínűségének a megőrzésén alapulnak.
karşılaştığı zorlukların milli
Mi az erős tagállamok által alkotott erős Európában hiszünk, és ezt az Európát szeretnénk tovább erősíteni azzal, hogy Törökország csatlakozását a magunk eszközével igyekszünk minden lehetséges módon elősegíteni.
egemenliği koruyarak güçlü üye devletler vasıtasıyla Avrupa'yı daha da güçlendirebiliriz. Türkiye'nin katılımını da bu şekilde destekliyoruz Avrupa Birliği'ne sahip olduğumuz araçlarla.
Úgy érezzük, hogy ez nem csupán Európára lenne hasznos, hanem azon kétoldalú kapcsolatok bővítése szempontjából is nagy jelentőségű lenne, amelyekről most itt Büszkén számolhattunk be önöknek.
Bu sadece Avrupa için değil, ikili ilişkilerin geliştirmesi açısından da büyük önem ifade etmekte.
Természetesen ezeknek a kapcsolatoknak a része a két parlament között, a két törvényhozás közötti kapcsolatok bővítése is.
Tabii ki bu ilişkilerin bir kısmı yasama organlarımız arasındaki ilişkiler ve AB dışındaki birçok AB üyesini de dikkate alarak en sıkı ilişkin Macaristan Milli Meclisi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında bulunmaktadır.
Itt is elmondhatom, hogy az unión kívüli, sőt, a legtöbb uniós tagállamot is figyelembe véve az egyik legszorosabb kapcsolat éppen a Magyar Országgyűlés és a Nagy Török Nemzetgyűlés között áll fenn, és remélem, hogy az a hagyomány, amit mi teremtettünk, az a jövőben is folytatódni fog.
AB üye ülkeleri dışındaki ilişkilerimiz açısından ve bu gelecekte de böyle devam etmesini diliyoruz.
És hogyha megengedik, egy kis színes, apró momentummal zárnám a megtisztelő lehetőséget, amellyel szólhattam önökhöz.
Bir küçük bir bu onur veren dikkatiniz için Cuma günü heyetimiz
Pénteken a delegációnk útja egy olyan labdarúgó mérkőzéssel ér véget, amit a Török Nemzetgyűlés és a Magyar Országgyűlés tagjai játszanak majd egymással.
bir futbol maçıyla bu programımız sonuçlanacaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi takımıyla Macar Milli Meclisi takımı, futbol takımı bu en eşsiz bir etkinlik olacaktır.
Ráadásul ez nem valami különös, unikális esemény lesz, hiszen ha jól számolom össze, az elmúlt bő évtizedben ez már a hetedik alkalom, hogy a zöld gyepen is, utána meg a fehér asztal mellett is barátkozhassanak a képviselőink, és kicserélhessék egymással a gondolataikat.
Artık bu geçtiğimiz 10 yılda herhalde 7. karşılaşması takımlarımızın, meclis takımlarımızın ve fikirlerinin de karşılıklı olarak değişiminde bulunabilecekler.
Úgyhogy azzal szeretném zárni a magam mondandóját, hogy rajtunk nem fog állni, mi minden eszközzel igyekszünk a jövőben is a kétoldalú parlamenti kapcsolaton keresztül is erősíteni a török-magyar barátságot.
Ben şunu söylemek istiyorum son olarak, biz gelecekte de ikili meclis ilişkilerimizin daha da geliştirilmesi için çabalarımızı sürdüreceğiz.
Köszönöm szépen!
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Nagyon, nagyon köszönöm.
Çekiyoruz. Çekiyoruz efendim. Şöyle efendim. Çekiyoruz efendim.